Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, İnegöl PTT Müdürlüğü Halk Kütüphanesi toplantı salonunda posta dağıtıcılarına bir seminer verdi. Seminere konuşmacı olarak katılan Avukat Şerafettin Gökalp, tebligat teslimleri hakkında bilgiler verdi.
Yapmak
PTT Müdürlüğü Halk Kütüphanesi toplantı salonunda posta dağıtıcılarına bir seminer verdi. Yapılan seminere posta dağıtıcıları, muhtarlar ve avukatlar katıldı.
Maliyet hesabı yaparak adli tebligat ücretlerini tespit ediyor. Geçen yıl 3,5 milyondu. Şimdi bu sene 4 milyon.
Seminerde konuşan Bursa Barosu avukatlarından Şerafettin Gökalp, tebligat teslimleri hakkında bilgiler verdi.
Peki tebligatları hangi kurumlar yapar? Böyle bir genel giriş yapalım da daha sonra sizlerin merak ettiğiniz konulara geleceğiz ve sorduğunuz soruları da yanıtlayacağız. Hangi kurumlar yapabilir? Kanuna göre genel ve katma bütçeli idareler, üniversiteler, belediyeler, köy tüzel kişiliği, noterler, barolar ve tabii adli yargı kurumları bu adli tebligatı bu yasaya uygun olarak yapmak zorundadır. Köy tüzel kişiliği dedim. Muhtar arkadaşlarım merak ettiği için söyleyeceğim. Bilindiği gibi iki çeşit muhtarlık var. Bir mahalle muhtarlığı, bir köy muhtarlığı. Köy muhtarlığının özelliği tüzel kişiliğe sahip olmasıdır. Yani devleti temsil eder ve yerel birimlerin en küçük organıdır. O nedenle köy muhtarlığı kendisiyle ilgili konuları adli tebligat kanundan yararlanarak ve onun evraklarını kullanarak yapabilir. Ama mahalle muhtarının böyle bir yetkisi yoktur. Bu şekilde bir açıklamadan sonra gelelim tebliğin ne şekilde olduğuna. Tebliğler bilindiği gibi bir takım örnek numaraları verilmek suretiyle basılı evraklar şeklinde zaten bunlar adliyelerde ve ilgili kurumlarda, PTT'lerden temin edilebilir. Ve bunları uygun olarak kullanmak gerekir. Yani hangi olayda hangi tebligat parçasının kullanacağını bilmek gerekir. Bazen bu yanlışlık yapılabiliyor veya bulunamayabiliyor. Örneğin bilirkişiler ve tanıklar için tebligat zarfı ayrı, davetiye için tebligat zarfı ayrı. Ne bileyim bir tanık listesi ve evrak göndermek için torba zarf dediğimiz ayrı bir tebligat zarfı kullanılıyor. İstinabelerde ve isticvaplarda ayrı bir tebligat zarfı kullanılıyor. Onların hepsinin numaraları var ve o numaralara uygun olarak kullanmak gerekir. Aksi takdirde hata yapılmış olur.
PTT Müdürü İbrahim Krali de bu seminerin dağıtıcılara faydalı olduğunu söyledi.
Şimdi bu biz şeyle ilgili PTT dağıtıcılarının tebligatlarla ilgili bir seminerini düzenledik. İnegöl Barosu'nun temsilciliği ve PTT Müdürlüğü'nün bir de İnegöl ilçesinin mahalle muhtarlarının katılımı ile beraber bir seminer bu. Bugüne kadar ya tebligatlarda yapılan yanlışlıklar, usulsüzlükler, tebligat yapılırken çekilen zorluklarla ilgili bir seminer bu. Halen daha da içeride devam ediyor. Çok faydalı bir seminer oldu. Yarından itibaren de trafik cezaları ile ilgili bütün tebligatları kanun PTT'ye verdi. Trafik cezaları, köprülerden ve otoyollardan kaçak geçişlerle ilgili tebligatları ve tahsilatları kanunla beraber PTT'ye verdiler. Onunla ilgili bir seminerimiz var. PTT'de saat 9.30'da başlayacak. Gayet faydalı bir seminer geçti. Muhtarlarla kaynaştık. Ben konu hakkında böyle güzel bir seminer yapıldığı için çok memnunum.